Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün GTA 4 save mode çekeceğiz. Yani tüm görevleri tamamlama modu. Hemen isterseniz videomuza geçelim. Biz indirme linkini vereceğiz. Siz indirin. Açıklama kısmına koyacağız zaten onu. İndirdikten sonra şu işlemleri yapıyoruz. Hemen geçelim istiyorsanız. Biz masa üstüne attık. Şu an ne yapıyoruz? İzliyoruz. Bunu attıktan sonra belgelere geliyorsunuz ve Rockstar Games'ten GTA 4'ü açıyorsunuz. Daha sonra Save Games'e tıklıyorsunuz. Ve bu dosyayı değiştiriyorsunuz. Daha sonrasında oyuna giriyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik ve gördüğünüz gibi paraya da bakılırsa %100 gerçek yapılıyor. Ve görevler de tamamen bitmiş durumda. Bu modumuz bu kadardı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.